Şehir Ekranı'ndan herkese merhaba. Buket'in mutfağına hoş geldiniz. on dakikada pratik lezzetlerde bugün sizlerle ıslak haşhaşlı kurabiye yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. iki yemek kaşığı margarinimiz var. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri ya da toz şeker, bir adet yumurta, dört yemek kaşığı kakao ve bir kase bir su bardağı kadar mavi haşhaş kullanacağım. Onu aldığı kadar kullanacağım. Diğer yanda iki buçuk su bardağı, iki buçuk çay bardağı süt, iki çay bardağı şekerle şerbetini hazırlayacağım. Bunu süt değil suyla da yapabilirsiniz. Ama sütle lezzeti daha güzel oluyor. Kurabiyemiz fırında olduğu zaman bir taşım kaynayacak. Öncelikle yumurtamızı kıralım. İlk önce sıvıları karıştıracağız. Şekerimizi ilave ediyoruz. Margarinimizi ilave edelim. Daha sonra kakaoyu ilave ediyorum. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz.
Biraz daha ilave ediyorum. Yaklaşık burada bir beş su bardağı kadar unumuz vardı. Kıvamına göre eklersiniz. Şu an sanırım yeterli gelecek. Kıvamı bu şekilde toparlanabiliyor da. İyice malzemeler iç içe girsin. Daha sonra yağlı kağıdımıza kurabiyelerimizi dizeceğiz. Şu şekilde yuvarlıyoruz. Çok hafif bastırıyorum. Biraz daha büyük yapayım. Şöyle. Haşhaşa buluyoruz. Şöyle olacak. Şöyle yuvarlayıp baş parmağımla çeviriyorum. Hafif bastırıyorum. Tek tarafını buluyoruz. Şöyle olacak. <clears throat> Şöyle yuvarladım. <clears throat> Şöyle. Fırınımızı yüz altmış derecede biraz ısıtacağız. Yaklaşık yirmi dakika kadar pişecek. Evet. Kurabiyemiz hazır. yüz altmış derecede yirmi dakika kadar pişecek. Daha sonra şerbetini dökeceğiz. Kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimiz sıcak. Şerbetimiz soğuk olacak. Süt ve şekeri çok hafif bir kaynattık. Üzerlerine döküyoruz. Şerbeti çekene kadar biraz böyle bekleyecek. Daha sonra sunuma geçeceğiz. Haşhaşlı kurabiyemiz hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar.